Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda her zaman karşımıza çıkmayan garip bir sayı sorusu çözeceğiz. Şimdi sorumuzda diyor ki on üzeri n eksi elli beş bölü üç e, işleminin sonucu bir doğal sayıdır diyor. Bu doğal sayının rakamları toplamı yüz seksen altı ise n kaçtır diye sormuş. Şimdi burada n'i bilmediğim için, onun kuvvetinin ne olduğunu bilmediğim için birkaç tane şöyle sıfırları yazıyoruz. Son üç basamağını göreyim. Hani elli beş çıkaracağım ya, keşfetmeye çalışıyorum. elli beş çıkarırsam acaba ne olacak falan diye basamakları. Onu keşfetmeye çalışıyorum. Hemen elli beşi bir çıkaralım. Bakalım ne olacak. ondan beş çıktı beş. dokuzdan beş çıktı dört. Sonra burada dokuz. E bu sıfırların hepsi neye döndü artık? Nokta nokta dokuz. dokuza döndü. Şimdi bir de diyor ki bana üçe böl diyor. E üçe bölersek bu sayı ne olacaktır? üçe böldük üç. dokuzu üçe böldük üç. Nokta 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 dokuzu üçe böldük üç. dördü üçe böldük bir kere var. Sonra on beşte üç kaç defa var? beş defa var. üçe böldüğümüzde de bu sayıyı elde ettik. İşte bu sayının rakamları toplamı yüz seksen altıymış. Peki burada kaç tane üç var? Onu hemen bir bulmaya çalışalım. E, bu on üzeri n olduğuna göre burada n tane sıfır var değil mi? N tane sıfır var. O zaman burada da n tane basamak olur. N tane basamak. İlk iki basamağı da, ilk iki basamağı da bir ve beş olduğuna göre demek ki n eksi iki tane burada üç var. Artık rakamları toplamını bulabilirim. Hemen ne yaparım? üç çarpı n eksi iki. Çünkü n eksi iki tane üç var. Bir de şu ilk iki basamağı toplarsam altı olarak eşittir yüz seksen altı. Buradan hemen üç çarpı n eksi iki eşittir yüz seksen yapar. Şöyle bir güzel üçe bölelim. N eksi iki buradan altmış yaptı. Karşıya attık. N ne geldi buradan? altmış iki olarak geldi. Demek ki n değerimiz altmış iki olacak. Güzel, değişik bir soru. Ee, bu tür soruların size faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere arkadaşlar.